Dün sizlere Naras Köprüsü'nü göstermiştim. Bugün de şöyle köprüyü arkamda bırakarak içeri doğru giden patikayı takip edeceğim. Buralar bildiğim yerler değil ama sakin görünüyor. Bir de doğa uyanmaya başladı. Bakın hemen yanımda papatyalar açmış. Birazcık buraları tanıyalım. Şöyle bir yürüyüş yapalım. Yine yanımda Can ve Kara var. Trafik pek yok dedim ama sanki beni yalanlarcasına iki tane araç geliyor. Onları bekleyelim. Şöyle kenara çekilip. Ha, orada durdular. Evet. Bir tanesi devam ediyor. Kara gel buraya. Kara. Neyse ki benim çocuklar söz dinleyen çocuklar. Pek sorun çıkarmıyorlar. Şöyle Naras çayını sağıma alarak biraz yürüyeyim bakalım. İleride neler göreceğiz. Çayın bitiminde hemen kıyısında portakal bahçeleri var. Bir araç daha geliyor arkadaşlar. Kara yavaş. Bu arada trafik polisliği yapıyorum. Yavaş diyorum buradan sonra. Neyse onu da atlattık. Şöyle ilerleyelim. Çayın orta yerinde minik bir adacık var. Üzerinde birkaç ağaç. Kurbağa sesleri duyuyorum. Bilmiyorum ne kadar yansıyor bu sesler size. Evet, yürüyoruz. Şöyle uzaktan bir zeytinlik görüyorum. Sağımda Naras çayı. Solumda da böyle yüksek kayalar var. Epey yüksek. Bu kayalar devam edip gidiyor. Yine biz görsel olarak daha güzel olan Naras çayını izlemeye devam edelim. Çok fazla uzağa da gitmek istemiyorum. Başka köpekler karşıma çıkabilir. Tanımadığım insanlar çıkabilir. Yani temkinli olmakta fayda var. Herhalde şu zeytinliğe kadar gidip döneriz.
İşte çevre kirliliği her yerde arkadaşlar. Her yerde. Artık bu genlerimize işlemiş bir hastalık. Etrafı kirletme. Ben yeni nesle güveniyordum. Çünkü bu yerel halkın çocukları hep çoğunlukla eğitim görmüş insanlar. Onların yararı olur. Çevrede bir bilinç uyanması olur diye düşünüyordum ama 7 yıldır burada yaşıyorum. O uyanmayı henüz göremedim. Bakın her yer çöp. Bakın her yer çöp. Burası ağaç kesim bölgesiymiş. Ya da depolama bölgesi. Yangından sonra ağaçlar burada depolanmış. Tomruklar. Biliyor musunuz hala o tomrukların sevkiyatı devam ediyor. Çok ucuza verildiği söylentisi yabancı ülkelere var etrafta. Bilemiyorum. O söylentilerin kaynağına ulaşmam mümkün değil. Evet, yürüyelim bakalım. Çok ironik bir tabela var. Şimdi size onu göstereceğim. Ve o tabelanın hemen yanındaki atıkları göstereceğim, çöpleri. Evet. Bakalım, okuyalım birlikte ne yazıyormuş. Ters ışıkta olduğu için çok net görünmüyor ama burada Manavgat Belediyesi'nin çöp dökmek yasaktır tabelası var. Hemen yolun kenarında. İyi, güzel. Siz yasağınızı koymuşsunuz ama bakın şurada başlıyor çöpler. Böyle o ileride gözüken tomruklara kadar zaman zaman çöp yığınları olarak devam edip gidiyor arkadaşlar. Yani bilemiyorum. Bu işler yasaklamakla falan da olmuyor demek ki. Başta ailede, sonra da okullarda ciddi bir çevre bilinci kazandırma eğitimi vermek lazım. Gerçekten çok üzücü. Yani bunlar bizim elimizde kalan son değerler. Her taraf cayır cayır yandı. Bakın şu tomruklar hala sevk edilmeyi bekleyenler. Düşünün yani yanan ormanların ne kadar geniş alanları kapladığını hayal edin.
Aradan o kadar zaman geçmiş, hala bu tomruklar bu kadar fazla ise düşünün. Evet. Zeytinlik bitti. Sanırım burası orman arazisi. Acaba yukarı doğru hafifçe bir tırmanmayı göze alsam mı? Yanımda batonum da yok. Bir başka güne bırakalım. Çok fazla uzatıp sizleri de sıkmak istemiyorum. Şöyle papatyalarla bitireyim videoyu. Kır çiçekleri açmış. Evet, bir başka yürüyüşümüzde de şu yukarılara doğru tırmanalım. Buraları tanıyalım. Hoşça kalın sevgili dostlar. Güzelliklerle kalın.